Bu video şiddet, korku, cinsellik, olumsuz örnek oluşturabilecek davranışlar içerir. 18 yaşından küçüklerin izlemesi tavsiye edilmez. Ben izliyordum, tabi size kalmış. Aynı zamanda küfür de içerir. İyi seyirler.
Herkese merhabalar, Sheriff Buffalo ekranlarına hoş geldiniz ve The Outlast Trials'ta yeni program, yeni haftalık program geldi. Ters sinyaller, sadece kafandaki sesler var. Bu neymiş? Buna bir bakalım. Ters sinyaller. Radyo menzili sınırlıdır. Meydana gelen sessizlikte ayıraçlar halüsinasyonlara karşı gitgide daha savunmasız hale gelir. Sessizliğe güvenmeyi öğren, izin ver kafandaki sesler biz olalım. Gerçekten şu an çok merak ediyorum. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Neler olacak? Hemen haritaya, birinci haritaya geçelim. Tabii ki her zaman zorda daha zevklidir. Evet. Bunda zorluk seviyesi. Yani bizim seviyemiz arttı diyebilirim. İlk oynayışa göre yeniler tabii ki bunu oynaması biraz zor olabilir ama zaman geçtikçe daha da güçleniyorsunuz zaten. İster istemez psikocerrahiyle yani çok fazla zorluk yaşamıyorsunuz. Evet, ben sizi direkt şimdi haritaya ışınlıyorum. Evet. Geldik. Nereye geldik? Çocukları besle, yetimhaneye geldik. Halüsinasyonlar göreceğiz herhalde. Ya da değişik sesler olacak. Bu nasıl olacak? Sanki biri geliyor gibi olacak ya da gelmiyor gibi olsa bile biri geliyor aslında olacak. Nasıl konuştum bilmiyorum. Ben bile anlamadım. Şu lazım olabilir. Delirebiliriz. Zaten deliyiz. Daha da deliririz. Şimdi şuraya bir gidelim. Şuna bir vuralım.
What's the equipment?
Tamam, bu da gider. Sıkıntı olmaz. Şurada ne var bakalım. Şu an o sesleri, o ters sinyalleri duyamadık. Bakalım ne zaman duyabileceğiz. Şunları harcayalım ki bonus kazanalım ekstra. Tamam.
Watch it, pal.
Bunu da hallettik. Şurada ne var? Şunu alalım ama. Bıraktığımız şeyi alalım.
Şuna vurmadan yapamıyorum ya. Alıştım. Şimdi en zor yere gideceğiz. Bakalım orada biri var mı? Bir yerden kaçıyorlar bizimkiler. Kimden kaçıyorlar? Bundan. Buna bir vuralım. Biri gelebilir sanki. Şu an kullanmak mantıklı mı? Bence mantıklı. Çünkü her an biri karşımıza çıkabilir. Şunu da alalım. Dolmuş bu arada. Büyük dev gitti oraya. Şurada bizim. Beni birinin koruması lazım. Onun peşine gidecek. Ben de... Oğlum buraya gelme lan. Buraya gelme. Onu çeksin oraya. Ben de buradan kaçayım. Tam da ben giderim. Heh, çok güzel oldu. Tamam. Tam zamanlama iyi. Şunu da alalım. Hatta şunun yerine bunu alalım. Bak biri geliyor. Bak bak bak, halüsinasyonlar. Bunlar. Normalde böyle bir şey yok. Onu da bitirdik. Sıra burada. Hadi be, teçhizat olsun. Yapma be. Şimdi şöyle bir şey var. Eğilerek mesafe kat et. Koşarak mesafe kat et. 3 adrenalin kullan. Evet. Halüsinasyonu gördünüz değil mi? Ters sinyaller. Yani ters sinyaller aslında biz bak Aslında biz onu görmememiz lazım.
Everybody, come here.
Skinnerman. Deri yüzen. Onu bizim görmememiz gerekiyor. Ama geldi yani. Çünkü yeşil bar düştüğü zaman onu görüyoruz. Ama bizde düşmemişti ve gelmişti bize. Az önce. Enteresan.
Coming.
You got the shakes, baby? I can help that.
Shit, careful. Come on, help me.
Don't be afraid!
Hadi lan. Geleceğiniz mi? Ben mi geleyim?
Run if that's what you need to do.
Bu arada bir kişi çıkmış. Niye çıktılar bilmiyorum. Niye çıkarlar ki yani? Oynadığın oyunu beğenmedin mi? Girme. Hiç girme. En başında girme. Nerede bu? Tamam, defolup gitsin o dışarı. Burada bir şey yok. Nereden aldıklarına bağlı. Yani buradan mı aldılar? Nereden aldılar? Aşağı mı ineyim? Bak şu uyuyor. Buna dokunmamamız lazım. Eğilerek mesafe kat ettik. Heh, oradaymış. Alalım abicim onu. Tamam, devam devam. Koş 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 koş. Koş abicim. Koş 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 koş. Hiç bekleme. Bekleme yapma. Oğlum bekleme yapma, bekleme yapma, gel. Oğlum elindeydi az önce. Ulan yine mi bundan ya? Gidiyoruz.
2'ye düştük. 3 kişiyle başladık. 2'ye düştük. Biri çıktı. Şimdi son ana kadar beklememiz gerekiyor. Buradan çıkacak. Tamam. Birincisini o kullandı. Tamam. O kapıyı açana kadar zaten zaman geçecek. Bak görüyorsunuz değil mi? Halüsinasyonlar. Ters sinyaller. Aslında bizim barımız dolu. Ama ters sinyalleri yaşıyoruz. Evet. Bir diğer haritaya geçelim şimdi. Evet. Sıradaki durağımız polis istasyonu ve haritamızda otopsiyi iptal et. Şunu alalım. Evet, ateş. Ateşi bulacağız. Oo, bir dakika. Biri var burada. Lan lan. Tamam lan, bağırma bağırma. Tamam bağırma oğlum. Bağırma, kafana bir şey atarım bak. Artı almanız için tabii ki posterleri de toplamanız gerekiyor. Artı önemli. Hadi şarj aleti çık. Olmadı. Bak. Ters sinyaller bizi... Şu posterleri toplamanız lazım zaten. Yıldız buradaki. Buradaki önemli değil. Şunları harcayalım. Şunu alalım. Biri var.
Hadi git başka yere git. Oğlum ya. Böyle bir şey sezmiştim. Yok mu burada? Burada yok. Ateşi bulamadık ya. Ay burada. Ateş nerede ki? Buradaymış. Öyle bir yerde ki yani. Biri geliyor mu diye arkama bakıyorum. Kimse yok şu an için. Ben gidiyorum. Şuna da bir bakayım. Bir tane şey lazım ya. Adrenalin lazım. Adrenalin lazım. Hızlı söyleyince. Hadi burada çıksın bir şey. Burada bir tane. Şunu alalım. Şunu kullanalım. Hoppala, çok güzel oldu. Şunu da kullan. Diğerleri alınmış mı? Öğütülmüş. Evet, gidiyorum. Geliyorum. Beni bekliyorlardı zaten. Belki bir tane daha şunun için bir şey bulabilir miyim diye düşündüm de. Kendimi feda ettim. Kendimi feda ettim. Orta yolu bulmak için kendimi feda ettim.
Tam ortasında ikisini tokuşturmak istedim de o yüzden belki A artı alamayacağım. Bakacağız. Hasar yediğim için belki A alabilirim. Ya da A eksi. A artı alırsam büyük iş. Evet. Büyük iş. Evet, bir bölümün daha sonuna geldik. Ama ben size bir şey göstereceğim. Tabii ki bu önemli. Evet, haftalık posteri nasıl alabiliriz? Kendi hücremizde. Bunları tamamlamanız lazım. Yani ters sinyaller adı altındaki imtihanı şuradaki imtihandan 5 tane bölüm oynamanız lazım. Yani bu giriş, standart, zorlu veya psikocerrahi olmasına gerek yok. Herhangi bir tanesi. 5 tane oyun oynadığınız zaman zaten otomatik olarak şu vazifelerde tabii ki 3 tanesini A artı ile geçmeniz lazım. Girişte yaparsınız. Direkt A artı olur zaten. Ve benden bu kadar bu bölüm için. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam ederiz. Artık önümüzdeki bölümlerde ne gösterecekler? Bu bölüm Ters Sinyaller adı altında bir bölümdü. Haftalık programdı. Önümüzdeki zamanlarda belki ikinci sezon gelir. Bir sonraki bölümde size yenilikleri geldikçe ben size sunmaya devam edeceğim. Ömrüm yettiğince. Evet. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam ederiz. Bay bay.